Ayşin Cangir minik bedeniyle kanser hastalığıyla mücadele ediyor. 5 yaşındaki Ayşin'e geçen sene lenfoma teşhisi koyuldu. Ailesi Diyarbakır'dan İstanbul'a kızlarının hayatını kurtarmak için yerleşti. Aile hastalık sürecinde yaşadıklarını NTV'ye anlattı.
Çok zor bir süreç. Ben çocuğuma böbrek verdim hani daha iyi olsun diye ama sonra da akciğer lenfoma olduğunu öğrendik. Anlatılmaz yani, kötü bir duygu. Ama şu anki haline de şükür.
Bahar Cangir'in henüz 5 yaşındaki kızı Ayşin, lenfomayla yani lenf kanseriyle mücadele ediyor. Tedavi için bütün düzenini değiştirip İstanbul'a yerleşen ailenin tek dileği kızlarının sağlığına kavuşması.
Buraya geldiğin zaman insan sudan çıkmış balığa dönüyor. Kalacak yer yok, evi yok ve ne yapacağını bilemiyorsun. İş olsa bile çalışamıyor. Çünkü ilgilenmen gereken bir hasta var. Sürekli zaten hastaneye gidip geliyordu. Şu anda 5 yaşın üstünde. Şu anda son 1 yıldır bir süre evde. Onun dışında 4 yılın yani 3,5 yılını zaten hastanede geçirmiştir.
Ayşin'e kanser teşhisi tam bir yıl önce koyuldu ve tedavisi başladı.
Bir akciğer enfeksiyonu geçirdim. O enfeksiyondan sonra hastaneye yattık. Orada işte akciğer lenfoma kanseri olduğunu öğrendik. Kemoterapiler falan aldı. LÖSEV şöyle, hastanede bir arkadaş söyledi. Hani böyle böyle bir yer var, sana numarasını vereyim. Ben de hani ver, bir deneyim şansım ama ilk hani yazdığımda hiç böyle umutlu bir şekilde yazmadım. Bu zor günde yanımızda oldular, sağ olsunlar.
Aldığı bağışlarla lenfoma hastalarına da umut olan LÖSEV için bayramlar önemli. Çünkü bayram yardımlaşma demek. LÖSEV'de topladığı kurban bağışlarını halen tedavi gören hastalara ve tedavilerini tamamlamış çocuklara dağıtıyor. Bu yıl vekaleten kurban bağışı fiyatları ise 2800 lira olarak belirlendi.